Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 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 kanalımıza beş abone geldiği için yeni bir video çekeceğim. Bu video benim bir günlük vlogum olacak. Yani bir gün boyunca yaptıklarımı çekeceğim yani. Öyle bir video olacak. Şimdi de beş abone gelirse arkadaşımla tanışacaksınız. Onunla da tanışacaksınız. Şimdi ben yeni uyanıyorum ve yatağımı toplayacağım. Sonra elimi yüzümü falan yıkayacağım. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben yatağımı topladım. Elimi yüzümü falan da yıkadım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Arkadaşlar kahvaltıda ben biber yiyeceğim. Çünkü benim en sevdiğim şey biber yemek. Ben hep biber yiyorum şöyle nam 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 nam. Yanında şöyle bir meyve suyu içeceğim. Ben kahvaltımı yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben kahvaltımı yaptım. Şöyle biberim bitti. Bir tatı şapıt aldı biberimin batın. Meyve suyumu da bitirdim zaten. Çok güzel bir kahvaltıydı. Yani ben doydum. Şimdi ne yapayım bilmiyorum. Arkadaşımla tanışacağım şimdi size arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda arkadaşım benim arkamda. Şimdi çekiliyorum, onu görün. Bir, iki, üç. Ha. Arkadaşlar benim arkadaşım Kaptan Amerika. Evet, Kaptan Amerika ile biz arkadaşız. <clears throat> Şimdi onunla biz birazcık oyun oynayacağız. Ay düşürdüm. <laughs> Oyun oynayacağız. Ondan sonra bir şeyler yaparız işte ya. Çekeyim ben size. Evet arkadaşlar, biz şimdi onu oynuyoruz. Kartlarım var elimde. Bunlar da Kaptan Amerika. Bu da Kaptan Amerika'nın kartı. Şimdi biz oynamaya başlıyoruz. Arkadaşlar Kaptan Amerika onu oldu. Son bir kartı kaldı. Bende de hiç yeşil ve sekiz kart yok. Mecburen çekeceğim. <gasps> Arkadaşlar iyileşti çıktı. Aa, inanmıyorum. Atıyorum direkt. Hemen kart alıyoruz. Değiştiriyoruz kartları. Al. Çok güzel. Şimdi bir tane renk söylemem lazım. Rengim yeşil. Kaptan Amerika'da da hiç yeşil renk yok. Çek çek, o yüzden mecburen çıkmadı. Ve kazanan benim. Yaşasın. Arkadaşlar ben kazandım. <laughs> Çok eğlenceliydi.
Arkadaşlar eğer bu videomuza kaç aman, kaç abone olsun düşüneyim düşüneyim. Eğer bu eğer kanalımıza on tane abone gelirse, ay bir şey oldu kameraya. on tane abone gelirse arkadaşlar sizi Kaptan Amerika'nın iki tane arkadaşıyla da daha iki tane arkadaşıyla daha tanıştıracağım. Türkçem bozuldu arkadaşlar. Her neyse. <clears throat> Böyle işte arkadaşlar. Lütfen on abone gelsin ve bu videoda, bu videoya da en az beş like gelsin arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? Tamam mı? Ha? Arkadaşlar Kaptan Amerika artık evine gidecek. Çünkü çok geç oldu. O yüzden onu şimdi geçiriyoruz. Görüşürüz arkadaşım. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben bisiklet sürmeye gideceğim. Şimdi kaskımı takıp geliyorum. Arkadaşlar ben kaskı taktım. Birazcık komik olmuş olabilir ama şöyle gözüküyor. Çok komik oldu. Birazcık büyük almışım ben. Neyse ben şimdi bisikletime sürüp bisikletimi sürüp geleceğim. Birazcık işte bahçede oynayacağım falan öyle yani. Arkadaşlar ben bisikletimi sürdüm geldim. Bir nefes aldım. Şimdi de e, biz ailemle işte kuzenlerime gideceğiz. Hava birazcık şeyin olduğu için üstüme şöyle bir ceket giyeceğim arkadaşlar. Ben giyip geliyorum. Geleyim giyip. Uy. Arkadaşlar ne oldu bilin bakalım. Bu da bana büyük geldi. Kask gibi bu da bana büyük geldi. Annem bana kocaman kocaman alıyor. Seneye de gelsin, seneye de gelsin diye bana, bana söylüyor öyle. Böyle kocaman kocaman giyiyorum artık yani yapacak bir şey yok. Neyse böyle oldu. Şimdi biz kuzenlerime gideceğiz. Büyük ihtimalle orada kalacağız bugün. Bu videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.